YouTube'da iki çeşit video çekiyoruz. Birinci çekimimiz üç dakikalık Reels videosu. İkinci çekimimizde telefonu yatay bir şekilde koyuyoruz ki televizyona yansıtıp izlediğinizde dairenin bütün özelliklerini görmeniz için veya telefonunuzda yatay bir şekilde izlemek isterseniz dairenin her şeyini daha net görebiliyorsunuz. üç dakikalık çektiğimiz Reels'te üç dakikayı geçirmemek için daireyi hızlı bir şekilde anlatıyoruz. Diğer uzun videoda sınırımız yok. İstersek daireyi yarım saatte anlatıyoruz. Ama siz müşterilerimiz veya siz bizi takip edenler yarım saatte izlemeyeceğiniz için yani ortalama biz bunu altı yedi dakikada bitirmeye çalışıyoruz. Onun bilgisini vereyim beni takip edenler için. Şu an Mersin Eski Mezitli bölgesindeyiz. Solicenter'a, yani şöyle anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Solicenter alışveriş merkezine ortalama iki kilometre mesafede yer alıyoruz. Hemen Eski Mezitli'de çok böyle meşhur olan, herkesin dilinde olan Okta İnşaat Verde evlerinin hemen arka parselinde yer alıyoruz. Bölgemiz villa bölgesi. Karşıda hemen İnna Hanım kamerada gösterirse karşıda villalar ve zemin artı iki katlı yapılar var. Burada Eski Mezitli'nin en güzel özelliklerinden bir tanesi maksimum zemin artı altı yedi kata burada imar veriliyor. O bence güzel bir şey. Ne için güzel bir şey? Depremden korkanlar için, yükseklik korkusu isteyen olmasın diyenler için ve her şeyden önemlisi, ben kendim dört bloklu bir sitede oturuyorum. Yazın havuza baktığımda böyle iki tane kulaç atacak bir yer bulamıyorum. Dolayısıyla çocuklarımı havuza indirmiyorum. Hem sağlık açısından hem kalabalık açısından e, böyle zemin artı on beş katlı ve kalabalık yerler artık çok tercih edilmiyor. Artık daha çok böyle mustakil yaşam tarzı tercih ediliyor. E bugün yirmi milyon yirmi beş milyon bir villaya para ayırmak yerine bu tarz böyle minimal yaşamı tercih edip böyle sitelerde de yaşamak isteyen oluyor. Burası yedi katlı. İlk zeminle birinci kat dubleks. Üst katlarda iki artı bir e, dairelerden oluşuyor. Biz şu anda üçüncü katta yer alıyoruz. Dairemizin cephesi güney, kuzey, batı seksen beş metrekare net metrekareye sahibiz. Ekmekçioğlu'nun Ekmekçioğlu İnşaat'ın yapmış olduğu projedeyiz. Dairemiz çok güzel. Yerden ısıtma e, sistemi kullanılmış burada doğalgaz olarak. Bahçemizi gösterelim hemen size. İnna Hanım az önce gösterdi ama ben şu an anlatmak istiyorum. Çok geniş bir yeşil alanımız var. Çocuk oyun parkı, basketbol sahası, kamelya, havuz, mangal barbekü alanları, bahçede araçlar için gölgelendirme sistemi gibi bir sürü artısı var. Dış yalıtımı da çok güzel yapılmış. Müteahhit tarafından salonla mutfak alanının köşe kısmına, yani balkon kısmına, şu kolondan şu hiza normalde balkon projede. Müteahhitimiz burada cam balkon uygulaması yapmış. Balkonu da anlayacağınız salona katmış. Hemen burada da Fransız bir balkon bırakmış. Kullanılan malzemeler gerçekten birinci sınıf. Örneğin Fırat Pen, ısı cam, çift cam kullanılıyor. Antrasit renk şu anda en pahalı ısı cam malzemesi. Geldik mutfak bölümüne. Mutfak bölümünde bu çekmece böyle açık duruyor. Arızalı olduğu için açık duruyor. Biz bilinçli olarak o şekilde bırakmadık. Mutfağımızın renkleri ve kullanılan malzeme ve genişlik, dolap sayısı iki artı bir daireye göre yeterli olduğunu düşünüyorum.
Burada kiralık daireler de var elimde arsa sahibinin. yirmi beş otuz bin T L kira geliri var burada. Bilginiz olsun. Birkaç da hatta kiracı oturuyor. Bu daireyi alıp taşınmak isterseniz de hemen gelip taşınabilirsiniz. Evet, salon mutfak alanını gördüysek geçiyoruz koridor bölümüne. Evet, dairenin bütün koridor bölümünde bu, bu tarz böyle, e, çıtadan yapılan çalışmalar var. Daha modern ve daha güzel gösterdiğini düşünüyorum. Her katta dört daire var. Hemen size koridorumuzun genişliğini de göstermek istiyorum. Hemen burası yangın çıkış merdiveni. Her katta dört dairemiz var. iki dairemiz orta daire, iki daire de köşe daire bizim dairemizde. Güney, kuzey, batı olan köşe daire, bilginiz olsun. Dairenin girişinde sol tarafta kocaman bir vestiyer alanımız var. iki artı bir dairenin koridorlu olması da çok güzel bir şey. Neden? Çünkü bana salon mutfağa girdiğiniz zaman öğrenci evi izlenimi veriyor. Burada da çok güzel bir bölüm var. Buraya da böyle aynayla falan buraları dekor edebilirsiniz. Çok güzel bir alan var burada. Geldik koridorun devamına. Gördüğünüz gibi dairemiz güzel koridorlu. Hemen banyomuz burada. Dairemizde tabii yeni binalarda olmazsa olmaz iki adet banyomuz bulunmakta. Şu anda size ortak alan banyosunu gösteriyoruz ve gösterdik. Evet, geldik ortak alan banyodan sonra çocuk odasına. Çocuk odamızda arkada küçük bir çamaşır balkonu var. Önce çamaşır balkonunu gösterelim. Bu arada kombinin yeri de burada, yerden ısıtma ama kombinin yeri de burada bu şekilde, bilginiz olsun. Evet, şimdi kamera arkada kalırsa arkada gördüğünüz yeşil alanların olduğu bölgeye Mezitli Devlet Hastanesi yapılıyor ve buraya çok yakın konumda. Dolayısıyla Mezitli Devlet Hastanesi'nin yeni yakın zamanda açılacağını da düşünürsek buradan bir daire aldığınızda, zaten biz müteahhitten ortalama bir milyon ucuz satıyoruz burayı. Buradan bir daire aldığınızda buradaki dairelerin de hastane açıldıktan sonra daha yüksek fiyata satılacağını garantisini verebilirim, satılacağını söyleyebilirim. Hemen belediye otobüsü gidiyor, yetişebilirsek onu çekelim dedim. E, belediye otobüsü gitti, çekemedik. Hemen karşı e, kameranın şu an gördüğü yer e, futbol sahası. Belediyenin futbol sahası, bilginiz olsun. Hani bölgeyi tanımamız için Mersin Mezitli Eski Mezitli bölgesindeyiz. Evet, buradaki tavan yüksekliği de çok önemli. Bu dairemiz normal standart dairelerden tavan yüksekliği bir tık daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Evet, geldik yatak odasına. Böyle yavaş yavaş anlatınca böyle daha güzel oluyor. Ee, hem ben de böyle hızlanmıyorum, bazen yutkunamıyorum bile üç dakikaya sığması için. Evet, geldik yatak odasına. Burada iki tane pencerenin olması çok güzel. Hem de bu pencerelerin iki üç farklı çeşitte e, açıldığını söyleyebilirim size. E, bilginiz olsun. Hemen burada müteahhitimiz tarafından da yapılmış bir e, giyinme dolabı var. Dairemiz giyinme odalı havasında diyelim size. Eğer sizin bir dolabınız varsa bu dairede buna ek olarak kullanabilirsiniz. İkinci banyomuz ilk banyo kadar geniş diyebilirim. Hatta ilk banyodan da geniş olabilir. Evet, müteahhitimizin fiyatı burada beş milyon beş yüz bin T L iken bizim dairemizin fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L. Güney, kuzey, batı cepheli, üç cepheli, iskanı alınmış. Hemen gelip temizlik yapıp taşınıp veya kiraya verebilirsiniz. Detaylı bilgi için arayın, görüşelim. İyi günler.